Selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün en hızlı intro nasıl yapılır onu göstereceğim. PANZOİD yazıyoruz. Yukarıda çıktı. PANZOİD sitesine giriş yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü intro var. Ben iki tane intro e, şey intro buldum. Onları hemen sağ yukarıda bıraktım. Şunu da alalım hatta. Bunu da aldım. üç tane var şimdi. Bunları göstereceğim size nasıl yapılıyor. E, detaylarını göstereceğim. Açtım, buraya bastım. Burada göz var. Buna tıklıyorsunuz. Introyu oynatıyorsunuz. Bu intro oynamadı. Başka bir introya bakalım. Bunu kapatacağım. Ee, ona benzer. Burada bir tane daha intro var. Buna tıklıyoruz. Evet, açılırsa göstereceğim. Bastım buna.
Maybe you should take it slow.
Evet, neyse videoyu çok uzatmayayım. Yeşil ekran vardı. Onu e, şey yapmanız lazım. Bir render programıyla yeşil ekranı çıkarmanız lazım. Önemli değil bu. Mesela bu müzik telifli değilse bu müziği alabil-, yani bu introyu alabilirsiniz. E, introyu yaptınız mesela, sıkıntı yok. Introyu yaptınız. YouTube'a atın. Telif verip vermeyeceğini gösterecek. Yani videonuzun başına koymadan önce deneme olarak yükleyebilirsiniz YouTube'a. Şimdi burada kareye tıkladım. Object yazıyor. Text'e tıkladım. Burada kendi ismimizi yapacağız şimdi. Mesela benim ismim ne? Mesut. Mesut, işte soyadım Kapçak ama ben oraya kısa bir şey yazabilirim. Mesela Mesut Y T. Mesut Y T yaptım. Kısa bir isim olsun ki ekranda gözüksün. Mesut Y T yaptım. İkincisine tıklıyorum. Ah, Enter'a tıklamadım diye saymadı. Mesut Y T. Seri seri yapalım. Enter'a tıkladım. Mesut Y T. Yine Enter'a tıklıyoruz. Üçüncüsünde yine aynısını yapıyoruz. Yaptık. Evet, gördüğünüz gibi benim ismimi aldı artık. Evet, intro güzelmiş gerçekten. Buraya tıklıyoruz. Buradan indire, ay, renderliyoruz. Ondan sonra indireceğiz. Bekleyelim çünkü beklemezsek bazen hata verebiliyor. Buradan bekleyelim. Ve indirirken de açılışını gösterelim. Evet, şu an video oldu. Download diyor, videoya tıklıyoruz. Bekliyoruz. Videoyu indirdi. Tıklıyoruz.
Maybe you should take it slow.
Evet, videoyu gördünüz. Ayarladık ve çok kolay bir şekilde yaptık. Hemen E S C'ye tıklıyorum. Buradan çıkalım. İkinci intromuz. Tek kişilik bir isim, mesela Mesut. Sadece Mesut yaptık. Bunu indirmeyeceğim. Çok uzun sürdü az önceki. Göze tıklıyorum. Basıyorum. Yeni renderlanacak bir yeşil ekran var. Tamam. Şimdi çok şey yapmayalım. Telif yiyeceğiz. Buraya Mesut'u ismi yazarken enter'a basın. Yoksa kabul etmiyor. Evet, bunu da Mesut'u çaktık mı? Bakalım başka bir tane daha varmış. Onu da alalım. Tekstlere iyi bakın. Tekstler, bir sürü tekst var. Mesela başka introlar oluyor. Kapçak Mesut çok değişebiliyor. Onları bu tekstlere bakarak ayarlayabilirsiniz. Unutmayın bunu. Evet, şimdi introya bakalım. Gördüğünüz gibi bu da olmuş bulunmakta. Buraya tıklayıp indiriyorsunuz ve renderliyorsunuz. Video inmezse buradan M K V, web falan seçebilirsiniz. Buradan Balanced Faster Render da yapabilirsiniz. Hızlı bir render. Videoyu bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, burada işte ikili bir isim var. Yukarı isim, alta işte iki harfli bir ismin varsa alta da ikinci ismini çakabilirsin. Buradan da güzel bir intro yapabilirsin. Şuna da tıklayalım bakalım. Loading'i bekliyoruz. Yükleniyormuş. Şimdi site büyük bir site. Video çöktü. Neyse, e, bu da böyle bir intro ama müziklere dikkat edin, dediğim gibi telif yiyebilirsiniz. E, videoyu renderladıktan sonra YouTube'a atın. Bir beş dakika bekleyin. Telif yiyor mu yemiyor mu? Ona göre artık videonuzda kullanabilirsiniz. E, evet, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah yararlı bir video çekmişimdir. Kendinize bakın.